Değerli sağlık camiası ve değerli katılımcılar. Türkiye'den Gazze'ye giden ilk doktor olan Taner Kamacı Türkiye'ye dönmüş bulunmaktadır. Doktor Taner hayatını riske ederek kardeşlerin yaralarını bir nebze olsun sarabilmek için iki hafta Gazze'de çok önemli cerrahi operasyonlara imza attı. Bu çalışmasının Allah nezdinde kabul edilmesini niyaz ediyoruz. Doktor Taner Gazze'den bizlere birçok mesaj gönderdi. Şu anda olduğu gibi açıkçası şu anda yanımızda bütün mesajlarını söyledi. Aslında bu bildirinin özetini yapmış oldu. Ama biz oradayken mesajlaştığımızda birkaç vurguladığı mesajı buradan sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir, Gazze'de ilk yapılması gereken insani yardım çalışması değil, savaşı durdurarak rasyonel adımların atılmasıdır. Çünkü bir kişinin saniyeler içerisinde fırlattığı bir bombanın yol açtığı hasarı onlarca hekim bir araya gelerek günlerce onaramamaktadır. Bu nedenle savaşın durdurulması elzemdir. İki, her meslek grubundan Gazze'ye gitmek isteyen binlerce gönüllü bulunmaktadır. Ancak öncelikli olarak sağlık çalışanlar ihtiyaç bulmakta. Bu nedenle gönüllü hekim ve sağlık çalışanlarının Gazze'ye gitmesi için yapılan çalışmalar kapsamında resmi kurumlara izin başvuruları yapılmıştır. Bu izinlerin bir an önce onaylanmasıyla ilgili bakanlıklardan talep ediyoruz. Biraz önce, bir an önce kardeşlerimizin yaralarına biraz olsun merhem olmak istiyoruz. Hem bugün hem geçmişte biz birçok dernek, en başta Sağlık Medeniyet, Uluslararası Doktorlar Derneği gibi sağlık dernekleri adına hem Bakanlığa, Sağlık Bakanlığı'na, hem Dışişleri Bakanlığı'na, hem bütün organizasyonlara gitmek istediğimizi defalarca dile getirdik. Ama biraz önce Taner kardeşimizin de ifade ettiği gibi oralarda yüzlerce hekim var. Malezya'dan var, Filipinler'den var, Endonezya'dan var, Amerika'dan var, Avrupa'dan var, gayrimüslim var, inanmayan var, Müslüman var ama Türkiye'den hekim yok maalesef. Türkiye olarak, üçüncü olarak, Türkiye olarak insani yardımlar konusunda halk elinden geleni yapsa da yardımların Gazze'ye ulaşması için diplomatik kanallar mutlaka devreye girmelidir. Bu konuda Mısır, A B D ve soykırım devleti olan İsrail'e karşı uluslararası arenada diğer devletlerin çabalarına, çabalarına destek verilmelidir.